Hıdır Aleyhisselam'ın ismi nedir? A tahmin etmiyordum bu kadar. Hiç adını bilen yok mu? He? Başını benzettin işte. Belya. Bel, bel. Bursa'nın B'si. Belya'ı. Sonu hemzeli. Belya. Adı ne? Belya. Tamam mı? Babasının adı? Melkan. Mel, Melkan künyesi, Kıdır Aleyhisselam'ın künyesi Ebu'l Abbas Abbas'ın babası Ebu'l Abbas künyesi İmam Savi diyor ki El esraru ı Rabbani isimli eserinde Evliyaullah'tan işittim diyor Ariflerden işittim ismini, babasının ismini künyesini, lakabını ezberleyene cennet nasip oluyor. Onun üçünde kimse bilmiyor.